Anam, boncuğum. Canım, Yıldız. Canım iyi misin? Geçmiş olsun.
Değilim yenge. Hiç iyi değilim.
Canım ama bak çok şükür Kuzey sapasağlam. Hadi sen de kendini üzme, hırpalama he.
Adamı öldürüyordum az kalsın. Abim yetişmeseydi. Çoluklu çocuklu adamı öldürüyordum az kalsın.
Kız tamam ya, benimki de tamam, büyük bir kahramanlık da yani sen olmasan öleceğiydi aslında yani.
He boncuğum, Sefer söyledi de inanamadım ya. Sen hakikaten kendi kanından Kuzey'e mi verdin? He? Helal vallahi sana. Aşk destanı dediğin böyle olur.
Hadi. Ha. Ne oluyor kız üçünüz birden öyle aynı anda? Hızlı hızlı. Ne oldu, niye konuş? Niye öyle suratınız bin parça? Kız bir şey mi oldu Kuzey? Ne oldu Pampama?
Hayır hayır, babam kendine geldi. Yıldız ablayı görmek istiyor.
Oh çok şükür, çok şükür. Bak Yıldız gördü mü gözümüz aydın. Hadi yengem gidek görek hadi.
Yok, yok ben gelemem.
Niye kız, hayırdır?
Nasıl bakacağım yüzüne abi? Ben gelemem.
Aa Yıldız, kafan dik gururla bakacaksın. Hem sen boyuna boyun kendi kanından Kuzey'e kan vermiş kadınsın. Lütfen.
Ha, akıttığı kanı geri verdi diye bir de teşekkür edelim istersen.
Bu şey değil mi ya? Minareden at beni, in aşağı tut beni.
Niye?
Kızlar haklı yenge. Kızlar haklı.
Tamam. Tamam, bunları sonra konuşuruz. Hadi Yıldız abla topla kendini. Babam seni görecek.
Gidemem diyeyim. Çıkamam karşısına, niye anlamıyorsunuz?
Biz de çok meraklısı değiliz zaten Yıldız Hanım. Babam çok istiyor. Canına kastettiğin adamı hasta yatağında da kırmazsın herhalde, değil mi?
Ya ama laf sokup durmayın ya benim bacıma. Hadi Yıldız'ım gel elin yüzün yıkayalım. Şu kandan girinden bir kurtul sonra gider geçmiş olsun deriz. Hadi benim boncuğum.
Yıka yüzünü getir, ben de geçiyorum Pampamın yanına.
Hadi canım.